İşte o toplantıdaki bir aklı evvelle Atina'ya at anayı yakıştırıvermiş. Yani Atina kelimesi de aslında Türkçe kökenli. Türkçe kökü at ana. O sersem Yunanlılar bunu almışlar, bozmuşlar, bildiğiniz Atina yapmışlar. Allah canlarını alsın. Bunun üzerine bu dal kavukluğa sinirlenen üstad söz istemiş ve ben Atina Üniversitesi'nde okudum. Böyle gayri ilmi ve mantık dışı bir iddia olamaz demiş. Evet demiş ama sabahleyin saraydaki odasında, Dolmabahçe Sarayı'nda kendisine ayrılmış olan odada uyandığı zaman kapısının altından atılmış kağıtta üniversitedeki kürsüsünden istifa etmesi yazılıymış. Tabii etmiş de. Yani sıkıydı etmemek. Bu ciddi ve değerli ilim adamı o olaydan sonra kitabının dahi üniversitece basılmadığını